Bilindiği gibi kök hücre konusu son yıllarda dünyada hızla gelişen bir araştırma, aynı zamanda da sağlık alanında uygulamalar olan bir tedavi konusu olarak ortaya çıkmıştır. Ve Türkiye'miz sahip olduğu zengin bilim insanı potansiyeliyle ve sağlık alanındaki ciddi yetkinlikleriyle bu konuda uluslararası düzeyde yarışabilecek bir potansiyele sahip bulunmaktadır. Bu bakımdan önemi dolayısıyla bu konunun akademimiz tarafından bir çalıştayda ele alınması hedeflenmiştir. Bu çerçevede Ulusal Kök Hücre Politikaları Çalıştayı'nda Sağlık Bakanlığımız, Yükseköğretim Kurulumu, TÜBİTAK, Sosyal Güvenlik Kurumu gibi ilgili kurumlar başta olmak üzere birçok devlet ve vakıf üniversitesinden konuyla ilgili bilim insanlarımız ve yöneticilerimiz bir araya gelmiştir. Burada 30'un üzerinde kurum ve kuruluştan 90'ın üzerinde bilim insanı ve konuyla ilgili yönetici bir araya gelmişlerdir. Bildiğiniz gibi dün Sayın Sağlık Bakanlığı Müsteşarımız Profesör Doktor Nihat Tosun'un da katılımıyla bir açılış yaptık. Gene bir yerli ve bir yabancı bilim insanının orada ayrıca konuyla ilgili konferansları oldu. Ve 2 günlük, yani 1,5 net olarak tabii söyler isek günlük çalışma sonunda gerçekten 9 alt grup içerisinde 9 farklı yönü kök hücre konusunun ele alındı. Burada tedaviler konusu, gene kök hücre ile ilgili araştırmalar, eğitim, yasal düzenlemeler, etik uygulamalar ve benzeri konular ele alındı. Burada kök hücre çalışma grubumuzun yürütücüsü Profesör Doktor Bülent Zülfikar hocamız ve gene sağ tarafımda oturan Taner Demirer hocamız üye olarak ve Mustafa Çetin hocamız da gene çalışma grubumuzun üyesidir. Onlar eğer sorularınız olursa o konuyla ilgili daha teknik detaylar içeren hususlarda daha tatmin edici cevaplar vereceklerdir. Bu arada ben tabii ev sahipliği için Erciyes Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Fahrettin Keleştemur Hoca'ya ve aynı zamanda hoca bizim asli üyemiz ve konsey üyemizdir Türkiye Bilimler Akademimizin. Beraberce gayet verimli çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Ve gene kendilerinin şahsında Erciyes Üniversitesi'nin tüm mensuplarına katkı ve destekleri için teşekkürlerimi arz ediyorum. Çünkü Erciyes Üniversitesi aynı zamanda GENKÖK diye kısaca adlandırdığımız kök hücreyle ve diğer benzer çalışmalarla ilgili gerçekten ileri düzeyde çalışmalar gerçekleştirilen başarılı bir devlet üniversitemiz. Onun için kendilerinin katkı ve ev sahipliği için de teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Burada ben son olarak şöyle sözlerimi bağlamak istiyorum. Sağlık alanı zaten insan yaşamı ile ilgili olması bakımından son derece önemli bir alandır. İki, Türkiye hepinizin malum olduğu gibi sağlık alanında en az kesinlikle bir kere bölgesel olarak iddialı bir güçtür. Ama uluslararası düzeyde de bizim sağlık alanında çok ciddi katkılarımız ve başarılarımız söz konusudur.